Bodrum'da 2 gündür saatteki hızı zaman zaman 60 kilometreyi bulan kuvvetli rüzgar nedeniyle günlük yaşam olumsuz etkileniyor. Güney-güneydoğu yönünden esen kuvvetli rüzgar nedeniyle feribot seferleri iptal edilirken Kumbahçe sahilinde bulunan işletmeler yoğun dalgaların yarattığı serpintilerden olumsuz etkileniyor. Bazı işletmecilerin iş yerlerinin dalgalardan zarar görmemesi için demir kapılar yaptırdıkları ve kapıların önlerine kum çuvalı koydukları gözlendi. Öte yandan Türkiye Yelken Federasyonu'nun Yalıkavak beldesinde düzenlediği yarışlara da fırtına nedeniyle ara verildi. Türkiye Yelken Federasyonu Başkanı Ahmet Gençtürk, 2-6 Şubat tarihlerinde düzenledikleri yarışların hava şartları nedeniyle bugünkü etabını iptal etmek zorunda kaldıklarını söyledi.
Bugün bize azizliği denize çıkartmadı bizi. Çok fazla olması nedeniyle. İki parkur var. Birinde 4.70-4.20 parkur var. Bir tarafta sörf var. Sörf çıkabilirlik diye düşündüğümüz bir olay var ama diğer arkadaşlar da mağdur olmasın diye bunları beraber çıkartacağız.
Türkiye Yelken Federasyonu Windsurf yarışları başhekemi Tuğba Uca, önceki gün düzenlenen yarışlarda fırtınanın ortasında kaldıklarını ancak bir problem yaşamadıklarını anlatarak şunları söyledi.
Evet, dün öğleden sonra başlayan fırtına bugün de devam etti. Bizim tabii bazı sınıf kurallarına göre yarışları yapıyoruz. Bizde en önemlisi 70 kişilik bir filoyu kontrol ediyorum ben sörflerin baş hakemi olaraktan. Bizim isteğimiz kimsenin yaralanmaması ve probleme yaşamaması.
Öte yandan bazı sporcularınsa şiddetli rüzgara rağmen antrenman yaptıkları gözlendi. Meteoroloji yetkililerinden alınan bilgiye göre rüzgarın bu gece saatlerinden itibaren etkisini yitirmesi bekleniyor.